Karadeniz'in doğusu ve Doğu Anadolu'da şiddetli yağış sele yol açtı. Metrekareye yüz seksen altı kilogram yağışın düştüğü Ordu'da dereler taştı. Sele kapılan seksen üç yaşındaki bir kadın hayatını kaybetti. Muş'ta da sel yirmi iki yaşındaki genç bir kızı hayattan kopardı.
Yolumuzun hali bu.
Bak birazdan çıkacak çıkacak.
Yağmur öyle şiddetliydi ki kısa sürede dereler taştı, yollar nehre döndü. Sel Ordu ve Muş'ta can aldı.
Bana kapı kırıldı.
Ordu'da sağanak sabah saatlerinde başladı, hiç durmadan akşama kadar devam etti. Taşan dereler sele neden oldu, birçok noktada heyelan meydana geldi.
Menfez menfez kalmamış. Burada ırmak akıyor, ırmak.
Sel Çaybaşı ilçesinde ise can aldı. Suya kapılan seksen üç yaşındaki Hatice Kacakoç hayatını kaybetti.
Meteoroloji tarafından Ordu için turuncu kodlu yağış uyarısı verilmişti. O yağışlar sele döndü. Bir kişi hayatını kaybederken tarım arazileri zarar gördü. Bölgede temizleme çalışmaları sürdürülüyor.
Samsun'da da sağanak nedeniyle tarım arazileri su altında kaldı. Karadeniz'de olduğu gibi doğuda da şiddetli yağış etkiliydi. Muş'ta yirmi iki yaşındaki Nazar Karataş sele kapılarak hayatını kaybetti.
Suyla beraber gelmişler aşağı doğru. Yani normalde bu taşlar burada yoktu.
Ardahan'da da şiddetli yağış sonrası Ardanuç Karayolu heyelan nedeniyle kapandı.
Bana kapı kırıldı.
Karadeniz ve doğuda yağışların sürmesi beklenirken Ege, Marmara ve Akdeniz'de hava daha da ısınacak. İstanbul'da hava sıcaklığının önümüzdeki günlerde otuz beş dereceye, İzmir ve Antalya'da ise kırk iki dereceye ulaşması bekleniyor.